Arkadaşlar neredeyiz? Halk edebiyatında. Halk edebiyatının neresindeyiz? Tekke edebiyatında. Hemen hatırlayalım. Edebiyatı üç ana bölüme ayırmıştık. İslamiyet öncesi edebiyat, İslamiyet etkisindeki edebiyat, Batı etkisindeki edebiyat. İslamiyet öncesi edebiyatı bitirdik. Hatta geçiş döneminde bitirdik. Şimdi sıra geldi halk edebiyatına. İslamiyet etkisindeki edebiyatını tekrar diyorum ikiye ayırdık. Halk edebiyatı, divan edebiyatı. Halk edebiyatını da alt dallara ayırmıştık. Bunlar anonim halk edebiyatı, dini tasavvuf halk edebiyatı ve aşık tarzı edebiyat. Biz ne anlatacağız size bugün? Tekke edebiyatını, yani dini tasavvufi halk edebiyatını anlatacağız. Nedir bu edebiyat? İsminden de belli. Dini tasavvufi. Demek ki bu eserler daha ziyade ne üzerine anlatılmış? Din üzerine. Allah sevgisi, peygamber sevgisi, Hazreti Ali'nin sevgisi, dini olayların anlatıldığı <clears throat> eserlerde lütfen unutmayalım. Şairlerimizin çoğu okur yazardır. Aşık tarzı halk edebiyatını anlatırken gördüğünüzde de göreceksiniz bundan sonra da aşık tarzı halk edebiyatında şairlerin genellikle okuma yazma bilmedikleri ortaya çıkacak. Bu şairler ise genellikle medrese eğitimi almış, okumuş kişilerdir. Peki medrese eğitimi aldıklarına göre bu bize şunu gösterir mi? Arapça ve Farsça bilgileri de mevcuttur. Ama bir şeye dikkat, Arapça Farsça olduğu için dili ağır falan değildir. Niye? Çünkü bunlar halk edebiyatı. Halk yani biz. Halk diyorsak dil sadedir. Halk edebiyatı dediğime göre tabii ki kullanılan nazım birimi ne olması lazım? Dörtlük olması lazım. Halk edebiyatı dediğime göre kullanılması gereken ölçü milli ölçümüz olan hece ölçüsü olacak tabii ki. Ama bunun yanında az da olsun beyitle yazılanlar ve az da olsun aruz ölçülü yazılanlar da vardır. Peki ne anlatıyor bunlar? Arkadaşlar dini tasavvuf halk edebiyatında Allah sevgisi, peygamber sevgisi, Hazreti Ali sevgisi gibi konular anlatılır. Lütfen dikkat edelim. Hocam nedir bu dini tasavvuf halk edebiyatı dediğimiz şey dedik? Burada nazım türleri nedir? Bunlar ilahi, deme, nefes, nutuk, şathiye, devriye, hikmet gibi türlerdir arkadaşlar. Unutmayın, bu edebiyatın gelişmesinde özellikle Alevilerin ve Bektaşi şairlerin çok büyük önemi mevcuttur. Ve bir şey daha tekrar tekrar vurguluyorum. Bu şairlerin çoğu tekkelerde ve tarikatlarda yetişmiş olan kişilerdir ve bu eserlerin çoğu bestelenmiştir.
O zaman bu nazım türlerini teker teker işlemeye başlayalım. Nereden başlayalım? Tabii ki en önemlisi olan ilahiden başlayalım. Evet, ilahi derken ne demek istiyoruz? İlahi nedir? İlahi, Allah-u Teala'yı anlatan, Allah'a yalvarmayı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatmak için yazılmış olan şiir türlerine biz ilahi diyoruz. Ve bütün dini tasavvuf halk edebiyatı ürünlerinde olduğu gibi özel bir ezgisi vardır, unutmayalım. Hocam hangi ölçüyle yazılır? Tabii ki halk edebiyatı olduğuna göre hece ölçüsüyle, hecenin de yedili, sekizli ve on birli kalıbıyla yazılır. Hocam aruzda yazılan var mı? O da az da olsun var. Onu da lütfen unutmayalım. Şekil olarak aynı koşmaya benzer. Koşma nasıldı? Dörtlükler halinde yazılıyordu. Tıpkı onun gibi. O da heceyle yazılıyordu. Bunlar da heceyle yazılıyor. Lütfen dikkat. Devam edelim. Divan edebiyatında Allah'ın varlığını, birliğini anlatan eserlere biz tevhid diyorduk. Allah'a yalvarmayı anlatanlara ise münacaat diyorduk. İşte divan edebiyatındaki tevhid ile münacata benzediğini lütfen unutmayalım. Ve en önemli nokta belki şurası. İlahiye. En önemlisi şurası. Özellikle vurguluyorum. İlahiye Aleviler deme diyorlar. Deme. Bektaşiler nefes diyorlar. Bu ikisi ekstra önemli. Devam ediyorum. Mevleviler ne diyor? Ayin diyorlar. Gülşeniler ne diyor? Tapu diyor. Halvetiler ne diyor? Durak. Diğer tarikatlar ise Cumhur ismini veriyorlar. Lütfen dikkat. Özellikle Bektaşilerin nefes dediğini, Alevilerin deme dediğini lütfen unutmayalım. Peki hocam ilahi deyince aklımıza kim gelsin? Arkadaşlar en büyük üstadı tabii ki Yunus Emre Hazretleri'dir. Bunu kesinlikle bileceksiniz. O zaman bir tane ilahinin bir dörtlüğünden buraya yazalım. Ne yazmışız? Şol cennetin ırmakları akar Allah Allah diyor. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah Allah diyor. Yine Yunus Emre Hazretleri ne diyordu? Cennet cennet dedikleri birkaç köşk ve birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni. Şimdi diğer türlerdeyiz. Neredeyiz arkadaşlar? Tekke edebiyatının ikinci önemli türü olan nefesteyiz. Arkadaşlar nefes ile ilgili ne bileceğiz? Tabii aldığımız nefesten bahsetmiyorum tabii. Nefes, ilahiye Bektaşi tarikatı ilahi anlayışına nefes söylüyor, nefes diyorlar. Yani Allah aşkından, peygamber aşkından, vahdeti vücuttan, Hazreti Ali aşkından bu tarzda anlatan şiirlere biz ne diyoruz? Nefes. Lütfen nefes ile Bektaşi kelimesini lütfen kafanızda eşleştirin.
Bunun üstadı kimdir? Nasıl ilahi dediğimizde Yunus Emre Hazretleri aklımıza geliyorsa, gelmeliyse, nefes dediğimizde hemen aklımıza Pir Sultan Abdal gelecek. Pir Sultan Abdal şiirlerini, ki sadece o değil, nefesteki şiirler halk edebiyatı olduğu için dörtlükler halinde yazılır. Ve tabii ki halk edebiyatı olduğu için hece ölçüsüyle yazılır. Lütfen dikkat edeceğiz. Gelelim demeye. Aleviler ilahiye ne diyorlar? Deme diyorlar. Bu kadar bilmeniz yeterli. Sadece isimlerini bilin. Nutuk nedir? Tarikat adabını tarikata yeni girenlere öğretmek amacıyla yazılan şiirlere nutuk. Lütfen kelime manasını bilin. Zaten şiir okuduğunuzda onu anlayacaksınız. Devriye. Hani devir daim diye bir kelime vardır ya. Devir daim. Yani Allah'tan gelip Allah'a tekrar dönüşün anlatıldığı şiirlere devriye denir. En önemli noktası ise şatiye. Şatiye sanki Allah ile, din ile dalga geçermişçesine yazılan şiirlerdir. Aslında arka planda belki başka şeyler yatıyor ama biz de belki tam olarak onu anlayamıyoruz. Şatiye dediğimizde aklımıza gelecek en önemli isim, lütfen unutmayacağız. Kaygusuz Abdal. Bir tane şiir örneğini verdim, ne demek istedim daha iyi anlayın diye. Ne diyor? Kıldan ince bir köprü yapmışsın, gelsin kullar geçsin diyor. Hele biz şöyle duralım, yiğit isen sen geç Tanrı. Normalde baktığımızda değişik bir şiir gibi duruyor. Ne demiştik? Şiir ile, şiir vasıtasıyla, Allah ile, din ile dalga geçermişçesine yazılan şiirlere ne deniyormuş? Şathiye deniyor. Lütfen unutmayalım. İlahi, Bektaşiler ne diyorlar? Nefes diyorlar. Aleviler ne diyorlar? Deme diyorlar. Tarikata girenlerin adabı öğretenler nutuk. Devriye Allah'tan gelip Allah'a dönüş. Şatiye din ile dalga geçermişçesine yazılan şiirler. Şimdilik bitti. Görüşmek üzere.